Bakın gördüğünüz gibi hani bu ikinci video. O 28 dakikalık videoyu şimdi hiç çıkmadım. Gördüğünüz gibi şimdi yine tekrar oyuna basacağım. 20 rütbe yapacağım. 20 rütbe. Yapamazsam bir tane daha video açacağım. Las bir videoda 20 rütbe yapabiliyor. Ben iki videoda 20 rütbe yapamadım ya. Ve 15 rütbe bak. Sen öl kardeşim. Niye bu kadar şeysiniz ya? 17 rütbeyim ya. Biraz güzel oynayın ya. Allah Allah ya. Güzel oynayın artık, yeter lan. Ben güzel insanlarla kapışmak istiyorum. Herkes anasını kusur baba. İnternet kasma. Kasma, ağzını burnunu kırarım senin. Herkes internete giriyor. Kasma. Pusmam lazım. Kasma internet. Kasma. Bir dakika arkadaşlar, internete bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, baktım internete, sorun yok. Şöyle gel. Şöyle gel vurayım ağzına. Hesaplaşma 7 yük. Alırım ya bu elde bende. Ama o hangi oyuncu olduğuna bağlı. Şelim. Alırım ya. Şöyle aldım. Birinci oldum. 3 tane birincilik alırsam bir dakika hesaplayayım. 3 tane birincilik alırsam alıyorum. 3 tane birincilik. Beklenmez benden. Acaba kaç kupa kastım çok merak ediyorum. Çıks, çıks. Ve 50 kupa kasmışımdır. Fazla kasmamışımdır. Daha 50 kupadan belki az. Çıks, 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 çık, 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 çık. Bam. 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 Gel alayım seni. Aksesuarlı mıydı o, bana mı öyle geldi? Vuracağım ağzına kırbacı. Alayım mı seni? Çok güzel. Ultisine boş yere at. Ultisine atınca can geliyor sanıyorlar. Gel gel. Duvar arkasıyım kardeşim. Tamam aldım beni. Özür dilerim. Roza, hep Roza var ya. Hep Roza, ağzını bunu kırarım. 3 el. 3 elde 10 kupa alırsak diyorum 2 kupa alıyorum ya. Of böyle giderse. Çok uzun.
Ah Bibi. Bibi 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 Bibi. Bibi Bibi. Nasıl aldın sen beni ya? İkisi dört yedim. Size üzülüşünü göstermedim. Üzülüşü ben kaybederim, ben üzülüşünü gösteririm. Özür özür niye hareket yapıyorum ben? Şeli gel buraya. Lan 15 can nedir lan? Alıyorum. Gel lan. Gel. Şuna bak hele ya, beni alacak 15 canlı. Lan Şeli. Lan Şeli. Lan Şeli. Ulan Şeli. Ulan. Basmadı. Basmadı ya. Üzülüşü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Öyle. Altı iniyor benim gibi böyle. Ne bakın lan? Şu aynada birisi vardı, bana bakıyor. Colt seni bir keseyim mi? Zaten iki vuruşluk canım var. Öl ya. Allah öl ya. Gelme bu ele. Çık, çık, çık lan. Ne biçim oynuyorsun ya? Ağzını bunu kırarım bak senin. Ben kafam niye böyle yakın? Bra. Çıks. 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 Alayım şöyle seni. Şöyle seni de mi alayım? Gel buraya. Ölmek mi istiyorsun Johnny? Niye çektim? Özel gücü var. Özel gücü var. Ben niye kasamıyorum ya herkes? 5 dakika oldu ya. 5 dakika oldu ya. 12 kupa kastım 5 dakikada. Arkadaşlar Brawl Stars TikTok videoları çekeyim mi? İstiyor musunuz? Brawl Stars TikTok videoları. Çok güzel oluyor. Üzündürücü arkadaşlar. Dostum dostum. Güzel dostum. Sevgilim. Dolunay söyleyeyim mi?
Susar herkes susar her yer kural. Yıkın duvarları uğra yanıma uğra. Arkadaşlar ben böyle daldığımda hep şarkı söylüyorum. Beyaz atana gönlüm tüm kanları koy koy yeni bir kat onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak kapalı kapalı. Sağ boşlar yere topla hayatını yere olsa. Aa aldı. Yere olsa, yere olsa, yere olsa. Kızgınlığının üstüne düşmüş dolunayım ben. Sonunu yere dersem yok olayım ben. Koştum firara yine ölmezsem yine ara. Karagaş gibiyim sabahlara biz de olursun numara. La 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 la. Bum. Bum çat. Bum çat. Burada mısın lan? Ha Colt. Şeri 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 şeri. Şeri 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 şeri. Nereye sıkıyorsun lan? Engelli. U U U Y U U. Allah belamı ne yapıyorum ben ya? Ne hallere düştüm ben. At altı. I can see you from. Bu 18 rütbe yeni mi yapacağım ya? 3. Tamam gel. Al bu kutu senin olsun. Sen bana vuruyor musun lan sen? Kimsin lan sen? Ben Jacky'yim oğlum. Efsaneviyim ben. Teşekkür ederim Süper Ender. I can see you from behind. Rosa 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 Rosa. Ölmeseydin benim başıma bela alacak. Duvar arkasına gelsene lan. O siz. O pardon. Lan lan ben seni niye çektim? 3 vuruşluk canım varmış bende ya. Alırdım. O yedilik. Abi ben sana bir şey almadım ya. Abi ne Oğlum şimdi ne yapıyorsun ya El Primo? Heh. Helal lan Leon. Helal lan. Bana saldırmaya çalışsana hadi. Bana uf. 3 çık ne ya abi? 5 çık ver bana ya. 7 yüksün buradasın bu. Bu buradasın. Kaçma kardeşim, alırım hakkını. 415 oldum. 405. 15 kupa kasmam lazım. 15. dakikaya gelirsem 18 rütbe olursam bu demek ki ikinci, üçüncü video gelecek. 20 rütbe olmak çok mu zor ya Jacky ile? Hop. Hop. Aldım. Basmadı. Arkadaşlar ben aldım, o basmadı. Vallahi billahi. Ben aldım, o basmadı ya. Yemin ederim eksi 3 yedim ya. 15 kupa olacak lan, 8 kupa. 15. dakikada 18 rütbe olurum herhalde. 5 dakikada 18 belki olamam. Şimdi arkadaşlar noob diyeceksiniz. Gene istiyorsanız siz oynayın. Yani. Ama kaka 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 o ne biçimsin lan? İnternet. Bir detay mı fark ettim ben? Vurunca zıplıyor. Hop hop hop. Arkası zıplıyor böyle bak. Bak. Arkasına iyi bakın. Hop. Hop hop. Hop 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 zıplıyor. Again. Ama kimsin lan sen? İki vuruşluk canım var. Read. Çık bu oyundan. Birisi var mı burada? O zaman ben şuraya pusayım. Gelenlerin ben pusmayı çok sevmem. İki kişi hatta üç iş çıktım lan. Gel lan Jesse gel. Alt, siz kapışırken ben sizi alırım. Alırım aklınızı. Biraz beleşçilik yaptım ama. Artı 10. Kaç? 412. 8 kupa. İkinci olmam lazım. Ya şimdi burada pusacağım. Biraz pusacağım. 18. Yok lan ne pusacağım oğlum. Adam gibi oyunumu oynarım çıkarım. 3 rütbe kastım. Kasacağım.
1495. Şu Jacky 10 seviye yapmak istiyorum. Daha 4 seviye yani. Dostluk maçına girelim arkadaşlar. Size canını falan vuruşunu gösteririm. Tahminime göre fullken yani 10 seviyeyken canı 8021 mi? 8000'lerde bir şey ama 8000 üstünde. Vuruşu da 2000 falan. 2000 üstünde o da. Tam şey veremeyeceğim. Jacky. Pardon Jacky. Beni çekme ama. Beni çekme Jacky. Jacky beni çekme. Lan çekme dedim sana o kadar. Lan çekme. Sıfır kupa. Pusacağım. Vallahi pusmam gerek arkadaşlar. -1. Pusmam gerek. Birinci olmam gerek. Pusacağım, ikinciye kalacağım. Biraz yük toplayacağım. 5 3 4 yük bana yeter ya. Lan o şu ortası var ya arkadaşlar. O an tamam. İyi, 2 yük buradan. Yani duvar arkası kalırsak öldürürüm ya. Hep orada döneceğim arkadaşlar etrafında. Tam gaz geldi. Bum bum bum. O da gaza gider. Eğer arkadaşlar onun canı varsa o gaza gider. Öyle bir taktik de var. O 5 ya Rosa var. Ya al işte ya. Keserim ben. Lan lan hayır. Lan uf. Tamam 6 yük. 6 yük. 6 yük, 6 yük, 6 yük. Ha 5 yük. Yok. Bulu çektim. Ya bulu çektim. Bulu çektim. Bunun artı 5 kaç? 4 16 artı 4. 5. 4. olursam artı 5 oluyor. 4'ün altında olması lazım. Olurum ya. 4'ün altında olurum. 20 dakikada bak ben bu 25 dakikada 19 rütbe olurum. Üçüncü arkadaşlar ben niye böyleyim ya? Hep konuşuyorum. Bir de arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. Söz. Başka fazla konuşmayacağım. Üçüncü videoda 20 rütbe nasıl üçüncü video kadar olurum ya? Çok fazla video. Tam neyse susuyorum. <coughs> Ya arkadaşlar yavaş vuruyor ya. Niye yavaş vuruyorsun kardeşim? Seni çekeyim de aklın. 7 yük. Tamam. Biraz pusacağım. Aslında ben 7 yükle niye pusuyorum lan? Lan 4. 3. olursam bile 18 rütbe oluyorum.
El Primo, Rico. Rico'ya gideceğim ben. Hadi gel sıkıştıralım. Bak şey bana sıkma. Sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Tamam. 5. Ya 9. ya. 9 yüküm var. Birinci olurum değil mi? Olur mu? Olurum birinci. 10 yük. Abi şu an bile 18 yüklü oldum. Uzatmaya gerek yok ama bunu birincilikle bitireceğim. Şeyin şeyi var, biraz sıkıntı o. Tamam. <laughs> Ultini boşa kullandı. Ultini. Kim benimle tim olmak istiyor? Colt benimle tim ol. Colt. Benle tim ol. Colt. Colt. Benle tim ol. Tim olmazsan ölürsün. Şey benimle ulti mi kasmak istiyorsun? Şey 2 vuruşluk canım var. Çık ya. Çık. O 15 dakikada 18 rütbe oldum. Dediğim gibi. Hiç çıkmadan oynuyorum. 15 rütbe 18 rütbe. Bir 100 kupa falan kasarım herhalde ya. Daha fazla hatta. Bayağı maç attım. Hiç çıkmadan bayağı maç attım hem de. 30. maçım falan olmuştur. 30. 30'dan da belki fazla. Shelly var. Şu 20 kalıyor ya. Bir 5 seviye yapamadım şunu. Şöyle. Birisi mi var? Öldüm. Ölmemişim. Akşam kasıyor ya. Hiç kasmazdı. Lan özel gücü açıldı kaç. Lan. Of, bunu da aldım. Maç benim bence içim öyle oldu. El Primo ölmek mi istiyorsun? El Primo. El Primo. Arkadaşlar başka hangi karakterleri kasayım? Arkadaşlar benimki hepsi yani fazla rütbesi yok. Hop hop hop. Lan alacak beni, alacak beni. Alacak. 428 can ya. 428 can. 428 can nedir abi ya? 428 ben 20 hatta 20. dakikada 19 rütbe olurum bence. İki tane birincilik, bir tane de artı 5 alsam iyi ya.
3 tane biriktiriyorum, geliyorum, bekle. Daryl git lan, git lan. Ay, hain Costa. Aa, bir tanesini aldı ya. Lan ya bu beni niye seçiyorsun? Bu vallahi sinirlendim ha. Yeter ya. -5 ya. Amma zormuş bu da. Ha. Arkadaşlar ben size keseceğim. Çok uzun video oluyor. Size keseceğim. 19 rütbe olduğunda geri geleceğim. Hatta arkadaşlar 20 rütbe yapınca geleceğim. 20 rütbe. Göreceksiniz. Evet. 19 rütbe oldum. 20 rütbe olup geri geleceğim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 485 oldu. Bağım aradı, baktım arkadaşlar çıkmış. 150 kupa falan kasmıştım arkadaşlar. Ben önce bakarım. Kaç kupa önce kaç kupaydım. Ondan sonra kaç kupa oldum. Çok üzüldüm arkadaşlar. O kadar emek ver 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 ver. İşte öyle oldu. 20 rütbe yapınca yeni geleceğim. Evet. 20 rütbe oldum Jacky ile. 20 rütbe. Ben niye çıktım ya? Ne güzel. Arkadaşlar şimdi bence şöyle yapalım. Ben çıktım ya arkadaşlar. Bence bu gelenleri de sayalım. Çünkü ben bilekten çıkmadım. Kulüpten. Arkadaşlar kulübü göstereyim. Fazla kişi yok. İmparatorlar. Herkes gelebilir. Açık sıfır. Gereken kupa sıfır arkadaşlar. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz. Jacky 20 rütbe. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. Bekle, şurada bir kutu var. Savaş kutusu çıksın. 150 altın o. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmişsiniz, beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yoruldum.